Yaklaşık 66 milyon yıl önce gökten gelen dev göktaşı dinozorların çağını sona erdirmişti. Dünya karanlığa gömülmüş, ekosistemler çöküşün eşiğine gelmişti. Ama yaşam hiçbir zaman tamamen kaybolmaz. Yıkımın ardından her zaman yeni fırsatlar doğar. Dinozorların dev bedenlerinin yok oluşu, küçücük ve önemsiz görünen canlılara büyük bir sahne açtı. Memeliler. O döneme kadar memeliler, dinozorların gölgesinde yaşamış, gece aktif olan fare büyüklüğünde küçük canlılardı. Çoğunlukla böceklerle besleniyor, gündüzleri saklanıyor, geceleri ortaya çıkıyorlardı. Ama dinozorların ortadan kalkmasıyla birlikte bu küçük canlılar hızla çeşitlenmeye başladı. Kimi ağaçlara tırmanmayı öğrendi, kimi toprağın altında yaşamayı tercih etti, kimi ise suyun kenarına uyum sağladı. Paleojen dönemi başladı. Atmosfer yavaş yavaş toparlanıyor, ormanlar yeniden filizleniyor, ekosistemler yeniden kuruluyordu. Bu dönemde memeliler hızla evrimleşti. Küçük bedenler farklı ekolojik nişlere uyum sağlayarak çeşitlendi. Kimi türler daha iri ve güçlü hale geldi. Kısa bir süre içinde kedigillerin, köpekgillerin, kemirgenlerin, yarasaların ataları ortaya çıktı. Ve sadece kara değil, denizler de yeniden canlanıyordu. Okyanuslarda dinozorların yerini yeni devler aldı. Balinaların ataları. İlk başlarda karasal yaşamdan türeyen dört ayaklı memelilerdi. Zamanla suya daha iyi uyum sağladılar. Ayakları yüzgeçlere dönüştü, gövdeleri uzadı, burun delikleri başlarının üstüne kaydı. Bugünkü balinaların ve yunusların ataları işte bu dönemde evrimleşmeye başladı. Kuşlar da dinozorların mirasını devraldı. Dinozor soyunun bir kolu olan küçük tüylü teropodlar evrimleşerek günümüzün kuşlarına dönüştü. Atmosferde süzülen yüzlerce tür dinozorların gökyüzünde bıraktığı boşluğu hızla doldurdu. Paleojen boyunca dünya tropikal bir cenneti andırıyordu. Kutup bölgeleri bile bugünküne kıyasla daha sıcaktı. Ancak kıtalar yavaş yavaş bugünkü konumlarına kayıyordu. Hindistan levhası kuzeye doğru ilerleyerek Asya ile çarpışacak, Himalayaları yükseltecekti. Atlas Okyanusu genişleyecek, kıtalar arasındaki mesafe artacaktı. Bu jeolojik hareketlilik iklimin değişmesine ve canlıların yeni ortamlara uyum sağlamasına yol açtı. Yaklaşık 34 milyon yıl önce dünya büyük bir iklim değişimi yaşadı. Atmosfer soğumaya başladı. Tropikal ormanların yerini daha açık araziler aldı. Bu değişim bitkilerde de devrim yarattı. Çimenler yayılmaya başladı. Çimenlerin yükselişi ekosistemlerin yeniden şekillenmesine neden oldu. Çimenler yayılınca onlarla beslenen otçullar da çeşitlendi. Atların, gergedanların, antilopların ve sığırların ataları bu dönemde sahneye çıktı.
Onların peşinden de yeni yırtıcılar gelişti. İlk büyük kediler, köpek benzeri avcılar, çakalların ataları. Artık dünya memelilerin çağı olmuştu. Ama bu hikayenin en önemli kahramanlarından biri daha vardı. Primatlar. Ağaçlarda yaşamaya uyum sağlamış küçük memeliler olarak başladılar. Uzun kolları, kavrayıcı elleri ve ileriye bakan gözleri vardı. Onlar, günümüz maymunlarının, gorillerinin ve insanların atalarıydı. Yaklaşık 7 milyon yıl önce Afrika'da bazı primatlar ağaçlardan inerek çayırlarda yaşamaya başladı. Bu, insan evrimi açısından kritik bir adımdı. Çünkü bu canlılar iki ayak üzerinde yürümeye başladı. Bu türler arasında Australopithecus dikkat çekiyordu. Onlar hem ağaçlara tırmanabiliyor hem de yerde dik durarak hareket edebiliyordu. Australopithecus'ların ardından ilk insan türleri sahneye çıktı. Bunlardan biri yaklaşık 2,5 milyon yıl önce Afrika'da yaşayan Homo habilis idi. Homo habilis, yetenekli insan olarak adlandırıldı çünkü ilk taş aletleri kullanan türdü. Onlar taşları kesici aletlere dönüştürerek avladıkları hayvanların etlerini parçalayabiliyor, kemik iliğini çıkarabiliyorlardı. Bu, insan evriminde muazzam bir sıçramaydı. Australopithecus'ların ardından sahneye yeni bir tür çıktı. Homo erectus. Yaklaşık 2 milyon yıl önce Afrika'da ortaya çıkan bu tür, insan evriminde devrim yarattı. Çünkü Homo erectus yalnızca dik yürümekle kalmadı, aynı zamanda ateşi kontrol eden ilk insan türü oldu. Ateş onlara hem yiyecekleri pişirme, hem gece karanlığında güvenlik, hem de soğuk iklimlere uyum sağlama şansı verdi. Homo erectus, Afrika'dan çıkarak Asya ve Avrupa'ya kadar yayıldı. Onlar ilk gerçek gezginlerdi. Ellerindeki basit taş aletlerle avlanıyor, kemikleri kırıyor, yeni bölgelerde hayatta kalmayı başarıyorlardı. Onların ardından evrim ağacında farklı dallar oluştu. Avrupa'da Neandertaller gelişti. Güçlü yapılı, soğuk iklimlere dayanıklı bu tür, yaklaşık 400 bin yıl boyunca Avrasya'da yaşadı. Neandertallerin büyük beyinleri vardı, avcılıkta ustaydılar ve topluluk halinde işbirliği yapabiliyorlardı. Hatta son yıllarda yapılan keşifler onların da mağara resimleri yaptığına ve ölülerini gömdüğüne işaret ediyor. Afrika'da ise farklı bir soy gelişmeye başladı. Homo sapiens. Yaklaşık 300 bin yıl önce ortaya çıkan bu tür, bugünkü insanların doğrudan atasıydı. Homo sapiens, diğer insan türlerinden farklı olarak dil ve soyut düşünce geliştirdi. Sesleri ve sembolleri anlamlı bir şekilde birleştirebiliyor, deneyimlerini aktarabiliyorlardı.
Bu, bilgi birikiminin kuşaklar boyunca aktarılmasını sağladı. Yaklaşık 70 bin yıl önce Homo sapiens büyük bir adım attı. Afrika'dan çıkarak tüm dünyaya yayılmaya başladı. Asya'nın bozkırlarında, Avrupa'nın buzullarla kaplı topraklarında, Avustralya'nın ormanlarında, hatta Amerika kıtalarında bile izlerini bıraktılar. Onların hayatta kalmasını sağlayan en önemli güç, yaratıcılık ve uyum kabiliyetleri oldu. Homo sapiens yalnızca avcı toplayıcı olarak yaşamıyordu. Onlar aynı zamanda sanatın ve kültürün de ilk temsilcileriydi. Mağaraların duvarlarına mamutları, bizonları, av sahnelerini resmediyor, kemiklerden flütler yaparak müzik icat ediyorlardı. Bu yaratıcı ruh insanı diğer türlerden ayırdı. Yaklaşık 12 bin yıl önce dünya yeniden büyük bir değişime girdi. Buzul çağı sona erdi. İklim daha ılıman bir hal aldı. Ormanlar geri çekildi, geniş çayırlar ortaya çıktı. Bu dönemde insanlar yepyeni bir keşif yaptı. Tarım. Tarım devrimi insanlık tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biriydi. İnsanlar artık yalnızca avlanmak ve toplamakla yetinmiyordu. Toprağı işleyerek buğday, arpa ve mercimek yetiştiriyor, hayvanları evcilleştiriyorlardı. Köpekler, koyunlar, keçiler ve sığırlar insan topluluklarının ayrılmaz bir parçası haline geldi. Tarım sayesinde insanlar ilk kez yerleşik hayata geçti. Küçük köyler ortaya çıktı, ardından köyler büyüyerek kasabalara, kasabalar şehir devletlerine dönüştü. İnsanlık artık doğanın göçebe misafirleri değil, toprağın kalıcı sahipleri olmuştu. Tarım devrimiyle birlikte insanlar yerleşik hayata geçtiğinde tarihin akışı tamamen değişti. Köylerden şehirler doğdu. İnsanlar artık göçebe değil, toprağa bağlıydı. Bu da fazla ürün biriktirmeyi ve paylaşmayı mümkün kıldı. Fazla ürün ticareti doğurdu. Ticaret toplumlar arasında ilişkileri ve çatışmaları. İnsanlık uygarlık yoluna girmişti. Yaklaşık 5000 yıl önce ilk büyük şehir devletleri ortaya çıktı. Mezopotamya'da Sümerler yazıyı icat ederek bilgiyi kalıcı hale getirdi. Bu, insanlık tarihinde yeni bir çağın kapısını araladı. Tarih çağı. Artık bilgi nesiller boyunca aktarılabiliyor, unutulmuyordu. Mısır'da piramitler göğe yükseliyor, Nil'in taşkınları medeniyetin kalbini besliyordu. Çin'de saraylar inşa ediliyor, Amerika kıtalarında ilk tarım toplumları ortaya çıkıyordu. İnsan toplulukları doğaya karşı artık daha güçlüydü. Zamanla imparatorluklar kuruldu. Roma, Pers, Maya, Han, Bu imparatorluklar insanlık tarihinin büyük deneyleriydi. Güç, kültür, bilim ve savaş aynı potada yoğruluyordu. Demir işleniyor, yeni silahlar yapılıyor, yollar açılıyor. İnsanlar doğayı olduğu kadar birbirlerini de fethetmeye başlamışlardı. Fakat uygarlığın en büyük itici gücü merak oldu. Gökyüzüne bakan insanlar yıldızların düzenini anlamaya çalıştı. Toprak altında yeni madenler buldu, denizlere açılarak yeni kıtalar keşfetti. Bilgi birikimi arttıkça insanın gücü de arttı. Yaklaşık 500 yıl önce Rönesans ve ardından gelen bilimsel devrim insanlık tarihinde yeni bir dönüm noktasıydı. Galileo teleskopla gökyüzüne baktı, Kopernik dünyanın güneş etrafında döndüğünü söyledi, Newton hareket yasalarını yazdı. Artık insan yalnızca doğayı izlemiyor, onu matematiksel kurallarla açıklıyordu. Sanayi devrimi ile birlikte makinalar insanın kas gücünü katladı. Fabrikalar, buhar makineleri, trenler ve gemiler. Dünya küçülmeye başladı. İnsan daha önce hiç olmadığı kadar hızlı üretmeye ve tüketmeye başladı. Yüzyılda ise insanlık göğe bir kez daha baktı. Ama bu kez çok daha ileri bir adım attı. Uzaya çıktı. 1969'da Ay'a ayak basıldı. Dünya tarihinde ilk kez bir tür kendi gezegenini terk edip başka bir gök cismine adım atmıştı. Bugün insanlık genetik kodunu çözebiliyor, yapay zeka ile kendi düşünme biçimlerini taklit edebiliyor. Evrim yolculuğu artık yalnızca biyolojik değil, kültürel ve teknolojik boyutlarıyla da devam ediyor. Ama bu yolculuğun temelinde hep aynı şey var. Uyum sağlama ve merak etme gücü. Dinozorların yok oluşuyla başlayan memelilerin çağı insanla birlikte bambaşka bir noktaya ulaştı. Ve şimdi biz geçmişin tüm bu uzun yolculuğunu izleyerek şunu biliyoruz. Evrim asla durmaz. Değişim kaçınılmazdır. Biz de tıpkı geçmişteki atalarımız gibi geleceğe doğru evrimleşmeye devam edeceğiz. Evrim Yolculuğu serimizin sonuna geldik. Dünyanın doğuşundan bugüne kadar uzanan bu muazzam hikayeyi birlikte keşfettik. Ama yolculuk burada bitmiyor. Evrim hala sürüyor, bizler de onun bir parçasıyız. Eğer bu seriyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Yeni yolculuklarda görüşmek üzere.